Türkiye'yi sarsan bahis skandalının merkezindeki PFDK'ya sevk edilen 152 hakemden ortak açıklama geldi. Hakemler, aktif olarak bahis oynamadıklarını ifade etti. Hakemlerin açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Son günlerde kamuoyuna yansıyan ve hakemlerin aktif olarak bahis oynadığı yönündeki haberler üzerine bu açıklamayı yapma gereği doğmuştur. Öncelikle bu kadar bilgi kirliliğinin olduğu bir ortamda, bünyesine yıllarca hizmet ettiğimiz bu kurumun bizi bu kadar yalnız ve çaresiz bir şekilde toplumun önüne atmasını ve kamuoyunda hakkımızda yapılan çirkin yakıştırmaları üzüntüyle takip etmekteyiz. Bizler, Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde görev yapmış 152 futbol hakemi olarak, iddialarda yer aldığı şekliyle aktif olarak bahis oynamadığımızı ve bu 152 kişiden hiçbirimizin yönettiğimiz müsabakalara asla bahis oynamadığımızı kamuoyunun bilgisin. Bahsi geçen durumlar birçoğumuzun 4 ila 5 yıl önce amatör hakemlik D Ö N E M L E R I M I Z D E Y D I. Bahsi geçen durumlar, birçoğumuzun 4 ila 5 yıl önce amatör hakemlik dönemlerimizde, henüz futbolun profesyonel yapısında yer almadan önceki bireysel ve geçmişte kalmış olaylardır. Buna rağmen, bugün kamuoyuna aktif olarak bahis oynayan hakemler şeklinde yansıtılması hem gerçeği çarpıtmakta hem de emeklerimizi hiçe saymaktadır. Türk futboluna Temiz Eller Operasyonu adı altında bir eylem gerçekleştiriliyorsa bu operasyonun en masum ve kimsesiz tarafı biz olduğumuz için tabiri caizse kelle almaya bizden başlandığını, federasyonun bizi suçsuz yere hiçe saydığını ifade etmekteyiz. Umarız ki Temiz Eller Operasyonu adı altında yürütülen bu eylem tamamen layığıyla ve doğru verilere dayanarak ilerler, asıl suçlunun ve suçsuzun kim olduğunu ortaya çıkartır. Çünkü bu konunun geride koca bir enkaz bırakacağını ve tamamen doğrular ortaya çıkarsa birçok spor paydaşının yara alacağını, alt ve üst liglerde bulunan birçok kişinin artık görev alamayacağını düşündüğümüz için bu eylemin örtbas edilmesinden endişe etmekteyiz. Federasyon bünyesinde bulunan her paydaşın gerekli incelemeye tabi tutulması en büyük beklentimizdir. Bu konunun sonuna dek takipçisi olacağımızı belirtmek isteriz. Bizler, uzun yıllar boyunca Türk futboluna hizmet etmiş, binlerce karşılaşmada tarafsızlık, adalet ve dürüstlük ilkeleriyle görev yapmış insanlarız.
Bizler, tüm hukuki ve etik yollarla hakkımızı aramaya, futbolun adaletine, vicdanına ve kamu sağduyusuna güvenmeye devam edeceğiz. Saygılarımızla.